Vallahi onlar birbirlerinden haz etmediler. Seninle ilgili değil Şirin teyze. Sevmediler. Yıldızları barışmadı.
Aynen.
Bana da puandan şey ettim biraz.
Üç değil mi?
Yok, geldiğim günden beri nedense yıldızımız barışmadı, elektrik alamadı.
Aynen öyle.
Olabilir. Herkes herkesi sevmek zorunda değildir.
Tabii canım, buraya dostluk kurmaya gelmiyorsunuz.
Ya tabii ki biz sonuçta biz buraya yarışmaya gelmişiz.
Kurulsa güzel olur ama. E yarın bir gün sokakta rastladığınız yere bir selam vermeyecek misiniz birbirinize?
Ama sen bana diyorsun bana bakma.
Ben
Bana cevap verme. Falan sürekli bana bağırıyorsun, beni azarlıyorsun.
neden? Ama neden diyorum bak.
Ben senin çocuğun değilim, evladın değilim, tanıdığım bir kişi değilim.
Ben neden diyorum?
İki gündür burada tanıdığım birisiyim.
Hakkımı yediğin için lütfen dedim. Haksızlık yaptığın için.
Ben de senin gibi bir hanımefendiyim.
Tabii ki hepimiz hanımefendiyiz burada.
Ama sen beni susturmaya çalışıyorsun, sus diyorsun, konuşma diyorsun, bağırıyorsun.
Ben başkasıyla konuştuğum zaman yorumlarımın kesilmesine asla müsaade etmem.
Onları söylemeye hakkın yok. Benim annem babam bile bana daha bağırmamıştı bu yaşıma gelmiştir de.
Siz konuşurken ben lafınızı bölüyor muydum? Yorumunuzu böldüm mü?
Evet böldünüz. Dün, dünkü yemekte Şirin Hanım'ın yemeğinde böldünüz.
Hayır, kesinlikle ben hiçbir zaman araya girmedim. Kendime yapılmasını istemediğim şeyi ben başkasına asla yapmam.
Ama siz yapıyorsunuz işte başkasına.
Yapmam.
Aa, bir saniye dur orada Hatice Hanım.
Evet.
Kendime yapılmasını istediğim şeyi başkasına yapmam dedin.
E, ben sözde, sözden
Velhasılı yaptın. Üç verdin Şirin Hanım'ın gelinine.
He.
bahsettim Zuhal Hanım.
Üç verdim ben sana beş verdim, sen bana üç verdin.
Ben, hayır o her şey için geçerlidir.
Başımızı yediler hele Hatice, hele Hatice. En ağrı sus Hatice dedim. Başım ağrıdı artık dedim ya. Sus.
Gayet gördüğünüz gibi içi gayet iyi pişmiş. Ben her türlü yoruma açığım. Ee, kolay kolay sinirlenmem ama e, kayınvalidem için biraz endişeliyim. Biraz hassas çünkü. Ee, umarım kayınvalidemin üzerine çok gitmezler. İçeriden çok fena sesler geliyor. Umarım bugünü kazasız belasız atlatırız. Çorbalarımı hemen koyuyorum. Hmm, şuraya getirip koymak istiyorum. Tabaklarda e, elimin izi kalsın istemiyorum.
Yani ama gerçekten soframı çok eleştirdiniz. Hiçbir şeyimi beğenmek istemediniz.
Nesini eleştirdik canım?
Beğenmek istemediniz ama.
Yemedim. Ama yiyemedim. Gözüm yiyemedim. Ne yapayım?
Ama beş puan verdi beşe.
Ama sonuçta orada bir emek vardı.
Gene de beş puan verdim. İki bir yemeğini beğendim, beş puan verdim.
Orada sonuçta bir e, emek vardı. Verilen bir emek vardı.
Bizimki demek yok. Bizimki kendi geldi olmadı buraya.
Yani gerçekten çok haksızlık yaptınız gelinime.
Bizimki de emek.
Kereviz çorbası yaptım. Kemik suyu da var içinde. Normalde çok hızlıyımdır. Umarım servislerimi de tıpkı evdeki gibi hızlı hızlı yaparım. Yetiştirilmediği sürece üç puana karşıyım. Çünkü burada gerçekten e, çok yoruluyoruz. Çok emek veriyoruz. üç puan kesinlikle hiç etik değil.
Yani.
Eğer size üç verilerek haksızlık yapıldığını düşünüyor iseniz, ki bunu veren Şirin teyze değildi, siz neden onun gelininin o güzel yemeklerine üç verdiniz? Madem size yanlış yapıldığını, ki bence de yapıldı doğru, ki söyledim.
Yani.
Ama aynı şeyi siz yapıyorsunuz.
Aynen.
Ben ne anladım bu işten?
Gerçekten yani hiç hak etmedim bir puandı.
Hayır sen bana şey diyorsun, gelinden alıyorsun şeyini.
Hiç hak etmedim.
Hayır sen ne yaptın ki onu Şirin teyze, anlamadım.
Ben de bir şey yapmadım. Ne, ben de ona beş verdim diye şey etti besbelli. Beş verdim.
Ya ben de beş verdim ama üç aldım bak.
E beş.
Oluyormuş demek ki.
Doğru öyle.
Ya.
Keşke vermeseydim diye düşünmediniz mi bir an için
E ben
Ee, yok ben e, beş verdiğime çok pişman oldum.
sonrasında? Hayır hayır dünkü üçten bahsediyorum.
Yok gayet normal.
hiç yani hiç şey etmiyor bile.
Ne çorbasıydı tatlışko?
Kereviz çorbası.
Kereviz çorbası. Gelinimiz aslen Mardinliymiş ama Adana'da doğmuş büyümüş.
Buyurun.
sekiz yıllık gelindim.
sekiz yıllık evliyim.
sekiz yıllık bugünkü gelinimiz Suzan.
Sekiz yıllık evli.
Kereviz çorbasıyla başlıyoruz.
Zuhal Hanım, ekmeklerimi de burada servis etmek istiyorum. Hızlı olmak adına.
Aa ne güzel. Bak ne kadar güzel. Bak yapılabiliyormuş demek ki.
Zuhal Hanım, Neşe Hanım'dı değil mi arkadaş?
Bakın. Evet.
Neşe Hanım da mesela Şirin Hanım'a bugün, şey dün menüsünde hiçbir şeyini beğenmedi, yedi verdi. Acaba neden yedi verdi? Hiçbir yeri beğenmiyor, beğenmedi mesela menüleri.
Oraya da geçme. Burada mı zaten?
Buradan
Şaşırdım evet yedi puanla.
Ama yedi verdi.
Doğru bir puan verdi ama şey...
Ama beğenmediği için yani yanlış puan diyorum.
Canım çok zaten.
Beğen, beğenip de vermedi, beğenmediği halde verdi.
Evet ben de şaşırdım.
Ya hepsi bana inattı. Başka bir şey değil. Hepsinin kastı banaydı.
Size inat.
e,
Senin
Allah Allah.
getiriyorum hemen.
kastında var mıydı?
Senin havanı söndürmek için yaptı, kusura bakma da.
Efendim?
İlk günde başladı ya buradan girerken ben ağayım, ben paşayım.
Havamı söndüremezsiniz. Öyle bir sevdaya girmeyin.
Söndürdüm, söndürdüm. Sen hiç merak etme, söndü.
O imkansız bir şey.
O dün, dün o senin masanda zaten senin şeyin havan söndü.
O sevdadan vazgeçin canım benim. O sevdadan vazgeç. Unut onu.
Kayınvalidemin çorbasını ekliyorum şu anda. Gerilimli bir sofra zaten. Cuma günü herkes gardını alıp da geliyor.
Senin masada senin havan söndü zaten.
Hiç de sönmedi. Ben gene gelinimin arkasındayım. Gene yaptıklarımın arkasındayım.
E tabii ki bizler de arkasındayız ama.
Kesinlikle.
Senin de burada anne.
Heh, çorbalar tamam. Ekmekler de geldiğine göre hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sağ ol canım. Haftanın son ekmeği soğanlı ve zeytinliydi değil mi?
Soğanlı zeytin. Evet.
Çeşit çeşit ekmekler yedik. Güzel de oldu. Genelde de ekmekler lezzetliydi. Ama bir tanesi en iyi ekmek seçilecek birazdan büyük final anında on beş bin T L'den evvel. Haftanın en iyi ekmek yapanını belirleyeceğiz sizlerin oylarıyla. Ama şimdi öncelikle tabii ki bir çorbamızı konuşalım. Son yarışmacımızın Suzan'ın kereviz çorbasını nasıl buldunuz Neşe Hanım?
Fena değil.
Siz nasıl buldunuz Nermin Hanım?
Ben e, tuzsuz soğuk buldum. Tadını beğenmedim.
Aa, beğenmediniz.
Evet, beğenmedim.
Tuzsuz soğuk diyor. Hmm. Gelir gelmez de içtik değil mi?
Soğuk değil.
Evet.
Soğuk değil de. Normal, bence normal.
Bana çok soğuk gelmedi ama.
Yani öyle yani çorba e, tarzında sıcak değildi. Onu demek istiyorum.
Daha mı sıcak bekliyordunuz?
Evet.
Anladım.
Ee, sebzeli kapya biberlerimi koyuyorum şu anda. Tamamdır. Şimdi sıra patlıcan kulelerinde.
Siz Hatice Hanım?
Aynen. Tuzsuz ve e, soğuk. Ekmeğe gelince ekmeğin içi ıslak.
İçi ıslak mı?
Islak mı?
Evet, ıslak. E, gösterebilirim Zuhal Hanım isterseniz.
Bana ıslak.
Islak derken?
Şöyle e,
Çiğ yani, biraz ağır kalmış çiğ.
Az mı pişmiş?
biberin evet
Az pişmiş.
Hmm.
yani.
Hmm.
Hmm. Tadı nasıl?
Tadı fena değil bak ama içinden dolayı
Tadı güzel, evet. Biraz kalın mı tuttu acaba hamurunu?
Çiğ mi kalmış? Çok kabardı Zuhal Hanım. Hani kalın da belki tuttuysa
Ha, kabardı.
İçini çekmemiş.
bilemeyeceğim de.
Fırının içine atmıştı, beklemeye koydu ben oradayken.
Hı hı.
çekmemiş, evet.
Aslında tadı çok güzel.
Hı hı.
Dışının da güzel, ben sevdim. Lezzeti de güzel. Bu haftaki bütün ekmeklerin lezzeti güzel de işte biraz iç hamuru fazla olmuş. Dış kabuğu.
Kalın şey yaptı demek koydu.
Hmm.
Evet.
Ama tadı güzel. Siz?
Hani puf puf diyoruz ya, öyle değil de mesela benim geliniminki daha şey olmuştu, böyle cıvık derler ya. Bu da katı olmuş mesela öyle.
Patlıcan kulelerimi koyuyorum. Ee, hız konusunda iddialıyım. Eminim en hızlısı benim.
Sen beğendin mi şimdi teyzeciğim?
Neresi kat?
Bende de aynı. Ben içi yumuşak.
Hmm. Çorba?
Çorba da soğuk azıcık.
Soğuk. Tadı nasıl?
Soğuk mu geldi?
Tadı güzel.
Ha, tadı önemli. Tabii sıcak da olmalı da.
Evet. Oy, aynen öyle, tadı güzel.
Vallahi Suzan, duydun mu içeriden söylenen?
Duymadım. Ee, aslında alt, altını yakmıştım.
Çorba soğuk. Ekmek biraz çiğ dedi.
Ben ekmeğin çiğ olduğuna inanmıyorum. Ekmek çiğ değil, gayet iyi pişti.
Çiğ değil, pişmiş, fazla kalın geldi.
Ee, aslında güzel kabardı. Ek, hamuru çok fazla koymadım
Tadı çok güzel.
Tadı güzel.
bilhassa. E, ıslaklığı da şöyle, soğan olduğu için tabii ki ıslak kalır.
Evet, soğanın da biraz etkisi var. Ama çorbayı da tuzsuz ve şey buldular,
Yani bayağı.
Ben tuz konusunda çok korkuyordum işin aslı.
soğuk.
Çünkü gerçekten çok tuzlu yapıyorum. O yüzden itinalı davrandım bu konuda.
Aa,
Tuzu az geldiyse mutluyum çünkü tuz eklenen bir şey. Ee, yani bu çorbaya neden kötü dediklerini de anlamıyorum.
çok da sevinme buna da. Yani senin için güzel bir başarı olabilir. Hani çok tuzlu yapıyor ama tuzsuza puan kırıyorlar tuzsuz dedikleri zaman.
Çünkü tuzlu bir şey yenmez. Ya ben bence tuzdan puan kırılmasını
Ben de bence de ben de aynı şey. Tabii ki hepten tuzsuz veya çok aşırı tuzlu bir yemek tabii ki rahatsız edecek derecede ve yemeği etkileyen bir şeyse tadını tabii ki. Ama burada beni çok rahatsız etti mi etmedi. Bir tık daha sıcak olabilirdi. Onun dışında gayet güzel.
altını yakmıştım, az geldi.
Valla ben beğendim. Herhalde de bir tek ben beğendim. Tadı güzel dedi gerçi Şirin teyze.
Yani
Tadı güzel, güzel.
içinde kemik kemiği de var.
Onu da.
Kemikle de yapmıştım.
Hmm.
Kerevizin, evet.
Ben lezzetli buldum.
Tamam, onu bırakın, tepsiye alayım.
Ee, tamam o zaman ben bitirdiyseniz alıyorum.
Tamam canım, alabilirsin.
Tamam.
Ara yemeklere geçelim. Ne geliyordu Hayriye Hanımcığım?
Ara yemekler e, Patlıcan kulesi.
Heh, patlıcan kulesi.
Evet, ondan sonracıma kapya biber dolması, e, ıspanaklı mantarlı graten vardı.
Kapya biber dolması. Ha, ıspanaklı. Aa, üç çeşitti doğru.
Hı hı. Üç çeşitli.
Ne diyorsunuz menüye? Üç çeşit ara yemeğimiz var.
Hepsi sebze.
Hı hı.
Kuleyi görelim, kuleyi merak ediyorum.
Patlıcan kulesi yediniz mi hiç? Bizim programımızda çok yaptılar.
Ya patlıcan yedim de kule yemedim.
Üst üste diziliyor. Üzerine isteyen yoğurt koyuyor, isteyen domates sosu falan gezdiriyor.
Onu bir görmek. Yani nasıl bir şey acaba bilmiyorum yani, görmemişim. Bilmiyorum.
Gratenlerini pişirdin mi?
Ee, pişir şey şu anda fırında ısıtıyorum.
Süper. Kaşar peynir koydun herhalde üstüne.
Koydum.
Tabii. O anda verilir fırına inşallah.
Bir tabak daha alabilirim aslında.
Çok gecikmeden.
Ha, ekmek pardon ekmekleri alayım önce.
Tabii.
Bu arada isteyen ekmeğini şey yiyebilir diğer yemeklerde beraber.
Evet, o yüzden tabak.
İlla çorbada yenilecek, toplanacak diye bir kaide yok. İsteyen kalsın, yemek isteyen varsa.
Kereviz çorbası güzel değildi. Aynı bildiğimiz hazır çorba. Ta- tavuk su- suyu gibi soğuktu, tuzsuzdu. Hiç tat alamadım, güzel değildi.
İyiydi be, içtim. Yedim iki kaşık. Azıcık soğuğdu. Soğuk olmasa tadı tuzu iyiydi.
Çorbam beğenilmedi ama ben güzel yaptığımı düşünüyorum.
E, ekmeğe benzer bir ekmek tarafı vardı. En azından Hatice Hanım'ın gelininki gibi kek kalıbından getirmemişti.
Zeytinli soğanla ekmek olur mu? Soğanlar içinde sulanmış, içi hamur, dışı kuru, içi hamur. Ekmek mi denir ya? Soğandan ekmek mi yapılır? İlk defa gördüm.
Çok komikti yani Hatice, Hanım- Hatice Hanım'ın gelinin kek kalıbında ekmeğe getirmesi, kek gibi.
Ekmeğin de içi çekmemiş idi böyle. Çok yumuşadı. Hı, hiç ekmek gibi de o. Çekmemiş ki, pasta gibiydi aynı şey. Kek gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.